Ey insan! O müstağni alel ıtlakın ve Sultan-ı Sermedi'nin huzuruna çıkarır ve ona dost yapar ve ona muhatap eder ve sevgili bir abd vaziyetini verir.
Efendim, Sultan Sermedi'nin huzuruna çıkartır, seni sevgili bir abd haline getirir. Hazreti Üstad akıl fenerini kırarak buna vasıta olmuş. Akıl fenerini kırmadan buna vasıta olmak mümkün değil mi efendim?
Hayır, hayır, hayır. Bu varlıktan bir şey çıkmaz. Kendisinde bir şey gören adam hiçbir şey değildir. Kim olursa olsun. Kendisinde bir şey gören adam, bende bir şey var diyen adam, ister enfüsi ister afaki. Ama sıfırdır, hiçbir şey değildir.
Risale-i Nur'un her tarafında mürşit, yani her noktasına dokunursa mürşit esası çıkıyor. Fakat Risale-i Nur dairesinde mürşit bir türlü kabul edilmiyor efendim.
Hakikatlerin bir özelliği vardır. 1000 sene unutkanlık toprağına atsan, 1001. sene çıkma özelliği vardır hakikatlerin. Hiç mühim değil yani. Epiktetos dedikleri bir adam var. Köle demekmiş yani Epiktetos demek, köle demekmiş. Bu Avrupa'da milattan önce yaşamış bir adam. Belki bir peygamber. Sözler peygamber kokusuna benziyor. Milattan önce Epiktetos esir kamplarında bir şeyler konuşmuş. Bugün onun sözleri toplanmış bir kitap haline gelmiş. Risale-i Nur'un aynısı. Risale-i Nur'un aynısı. Risale-i Nur'u okumazdan evvel onu okudum. Epiktetos. Diyor, o kadar uzaktaki güneşi insan bedendeki göze göre yaratan, topraktan çıkan gıdayı senin midene göre yapan birisi vardır diyor. Risale-i Nur'un aynısı değil mi? Bu milattan önce bilmem nerede Epiktetos diye birisi söylemiş. Hakikatlerin böyle bir özelliği vardır. İnsan hakikatten kaçmakla kendisi zarar eder. Adam olmasını geciktirmiş olur. Yoksa o hakikat günü gelir ortaya çıkar yani. Öyle düşünebilirler, öyle diyebilirler. Eğer bu dediğimiz söz hakikatsa hepsi tıpış tıpış gelip bunu kabul edecekler.
Risale-i Nur ortada çünkü. Neçe bir gözünü yumacak yani. Sultan Hazretleri bir gün mübarek eynel mefer diyordu. Nereye kaçacaksınız ki? <laughs> Nereye kaçılır? Hakikatten göz yummakla gündüz gece olmaz. Güneşe göz yummakla gündüz gece olmaz. Biz kendi nasibimize bakalım, kendi işimize bakalım yani. Fazla sürmez. Risale-i Nur camiası hakperest bir camiadır. Bu biraz hüsnü zandan gelen kayıtsız şartsız teslimiyet kabiliyetinden, ki bu üstün bir kabiliyettir. Bundan gelen bir yanlışta ısrar var. Çabuk çözülür bu. Fazla sürmez.